İçerisinde, okulumuz içerisinde 15-20 tane öğrencinin bu alanda yeteneği var. Bu da bu çocukları alıp belli projeler geliştiriyoruz ve Teknofest'in projelerine katılıyoruz. TÜBİTAK'a katılıyoruz. Nerede bir yarışma varsa ona katılıyoruz. İşte Adana'ya gidiyoruz, İstanbul'a gidiyoruz, Ankara'ya gidiyoruz. Neresi varsa. Yani bana soruyor hocam gidelim mi şurada, Adana biraz uzak ama.
Hemen gidelim.
Diyorum ki Ardahan mı? Gidin. Ardahan'a da gidebilirsiniz. Gidin. Hocam belki burada başarılı olmayabiliriz. Olsun. Yani benim öğrencim ringde boks maçı izleyen bir öğrenci olmasın. Ringe çıksın, dayak yiyen bir öğrenci olsun. Gerekirse. Dayak yiyen bir boksör olabilir benim öğrencim. O yüzden çocuklara robotik kodlama alanından devam ediyordum. Bu alanda eğitimlerini bir üst seviyeye taşıyoruz. Mesela geçen yıl yaptığımız proje şuydu. Toprak, çimenlerin sulaması. Ben bunu kendi bahçemizde de, o kurumların bahçesinde de sorun yaşıyordum.
Evet.
Yani çok suluyorum, sarartıyorum. Az suluyorum, kurutuyorum. Ya bunu nasıl yapacağız dedim. Robotik kodlama hocası dedi ki hocam dur bununla ilgili proje geliştirelim. Hatta bunu yarışmaya katıldık bununla. İşte geliştirdiğimiz sistemde toprağın nemini ölçüyoruz. Nemini ölçtüğünüzde nem oranı belli oran altına düştüğünde fiskiye otomatik çalışmaya başlıyor. Şimdi öbür türlü ne yapıyoruz? İşte sabah sulaman lazım, akşam sulaman lazım. Gün varken sulamayacaksın. Gün doğarken sulayacaksın. Batarken hayır. Toprak nemini bitirdiğinde sistem kendi otomatik suluyor. Hiçbir şeyi takip etmiyorsunuz. Hiçbir şeyi takip etmiyorsunuz.
Bilgisayar destekli tarım bu aslında. Bu çok yapılan bir şey.
Evet.
Evet. Yeni yeni yapılan bir şey bu.
Evet. Evet, evet. Bunun üzerine şu an proje geliştirdiler. Bunun üzerine yarışmalara katılıyorlar. Tabii bunu geliştiriyorlar. Yani mesela Arçelik'e ürün, Arçelik fabrikamız Eskişehir'de bir robot geliştirdiler. Ürünü alıyor buradan, odaları dolaşıyor. Mesela siz kotu gidiyorsunuz. İşte atıyorum 17 nolu odaya götürüyorsun. Robot dolanıyor, 17. odaya kadar malzemeyi götürüp bırakıyor. Tabii bunlar temel düzeyde. Ama bunu yapan çocuk, bunu yaptığını gören çocuk hayal kurmaya başlayacak bu defa.
Böyle başlayacak. Böyle başlayacak tabii.
Daha büyüğünü yapmaya başlayacak.
Tabii.
Bugün bizim çocuğun yaşı itibariyle bizim eğitim düzeyimiz, yani kendi yaş sınıf seviyesi itibariyle vereceğimiz eğitim bu kadar. Ama yarın çocuk bir üst seviyeye geçtiğinde ondan sonra işte çok farklı şeyler